Çok az. Bravo, çok güzel. Yavaş. Bana doğru. Dur. Bana doğru yavaş. Bana doğru ama bak direksiyonu düzeltmen lazım. Ağaç var orada. Yap şimdi. Yavaş. Direksiyonu çevirmeden yapman lazım. Tamam mı? Bak. Hadi bakalım dene. Ama karşına bakman lazım. Bakmazsan çarparsın ağaçlara. Gel bakalım. Yavaş. Bravo, çok güzel. Aynen. Düzle sen bana doğru gel, ben seni çevireceğim sonra. Gel. Gel bana doğru. Kapat. Bravo, çok güzel. Şimdi bir kere daha o tarafa doğru deneyelim. Bakalım anlamış mısın? Gel bakalım bana doğru. Oradan mı gideceksin? Sen bana doğru gel bakalım.
Oraya gideceğiz.
Gel bana, kapat. Kapat.
Bak çok iyi gidiyor maşallah.
Aynen. Gel bakalım. Kapat şimdi. Çok güzel. Gel bana doğru. Kapat. Kapat. Çok güzel. Çevir şimdi bu tarafa doğru. Gel. Gel. Çevir. Bana doğru gel.
Oraya değil Tibet.
Oraya gidemezsin ama şimdi.
Piste çıkacak illa.
Oğlum biraz daha büyümen lazım.
Buradan ileride döneceğiz.
Orada motorlar var. Sen şimdi burada alış, ben seni oraya çıkartacağım. Tamam mı?
Motorlar gidince çıkacağız.
Gel bakalım. Yavaş. Kapat. Acele etme. Gel yavaş yavaş. Gel. Acele etme. Kapat.
Buradan. Bayağı gidecek. Kendi motoru var.
Tamam, kapat.
Ondan biliyor gazlamayı.
Gel bakalım.
Bıraksa gidecek. Bakıyorum.
Yavaş yavaş. Gel.
Woohoo!
Bravo. Gel. Aferin sana. Kapat. Gel bana doğru. Bravo.
Geziyorsun, önüne bak.
Tamam, önüne bak. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Yavaş. Kapat şimdi.
Tibet dur, kapat.
Kapat. Şimdi hiç gaz verme, ben seni buradan indireceğim.
İndiriyor burada.
Heh. Gel şimdi. Kapat. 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 Gel.
Anne gidiyorum.
Gel. Anne arkanda geliyor. Gel bana doğru.
Hadi ben seni videoya çekiyorum akşam.
Baba nerede?
Baban burada.
Baba burada. Gel.
İzleyeceğiz akşam seni.
Gel bakalım.
Oo maşallah.
Woohoo! Aslan oğlum benim be.
Gel bana doğru gel.
Sağ, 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 sağ.
Kapat.
Evet sağ.
Gel bakalım.
Abisi sağ solu biliyor arada. Sağa dön. Tamam, düz devam et şimdi.
Gel. Gel bakalım. Hop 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 hop.
Tam kıvırma ama, tam kıvırma.
Gel. Dur bekle. Çevir sağa doğru.
Çevir. Gel şimdi bana doğru.
Hadi bas.
Bravo. Gel bakalım.
Uhu.
Kapat. Kapat.
Ne gördüm ben?
Gel bakalım.
Anne bak anne.
Anneciğim görüyorum, çok iyi.
Gel. Gel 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 gel. Çok güzel. Bravo. Gel bakalım. Gel yavaş yavaş. Dön sağa doğru. Kapat gazı. Kapat.
<laughs> Kapatınca kendi şeyiyle iniyor değil mi?
Kapat. Aynen yokuş aşağı.
Hı.
Gel bakalım.
Haydi bakalım dostum, çok iyisin.
Gel. Yavaş kapat.
Ağaca gidiyorsun.
Kapat.
Ağaca mı gidiyorsun?
Sola doğru çevir. Çevir sola doğru. Gel. Dur şimdi.
Stop.
Kapat. Sağa doğru çevir. Sağ. Sağ bu taraf.
Sağ, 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 sağ.
Kapat kapat kapat.
Heh.
Gel bakalım. Gel bana doğru. Bravo. Gel.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Koş, yakala yakala.
Gel bakalım. Dön sağa doğru.
Abi yakala. Woo!
Sağa doğru dön. Gel.
Hadi Tibet, hızlı birazcık abi yakala.
Gel bakalım.
Woo!
Gel peşimden.
Önün. Önüne bak.
Gel bakalım. Gel. Sağa doğru dön. Dön sağa doğru. Kapat şimdi.
Kapat.
Kapat.
<laughs> Kapatsa bile.
Gel bakalım.
Süpersin Tibet be. Bravo sana. Ağaç.
Gel sola doğru gel. Bravo. Gel bakalım. Gel sağa doğru. Sağa doğru.
Abiyi takip et. Abiyi takip et. Anneciğim abiyi takip ediyorsun. Okey? Abiyi. Hep onu yakalamaya çalışıyoruz.
Gel bakalım. Gel peşimden.
Haydi bakalım. Bas gaza.
Gel sağa doğru.
Abiyi yakalıyorsun.
Sağa doğru bu tarafa.
Heh.
Gel.
İşte bu. Woohoo!
Gel bravo. Gel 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 gel. Hiç durma gel.
Nereye? <laughs> Nereye? Bunun üstünden geçmek istiyor Murat.
Gel. Gel. Gel bakalım.
Tibet Mısırlı.
Yokuş aşağı.
Yavaşla kapat. Kapat. Kapat.
Yokuş aşağı.
Evet.
Evet, yokuş aşağı hızlanıyor.
Gel bakalım.
Hadi. Şimdi.
Gel sola doğru çevir. Sola doğru.
<laughs> Oo.
Hop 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 abiye doğru, abiye doğru sola.
Sola doğru çevir.
Heh, heh.
Bravo. Sağa doğru çevir şimdi.
Kendine parkur yaptı.
Gel. Gel bakalım. Yavaş. Kaptın sen bu işi gel.
Maşallah.
Önüne bak.
Yokuş aşağı.
Gel bakalım.
Aşağı. Yavaş aşağı.
Gel bakalım.
Yokuş aşağı kapatıyorsun. Tamam mı?
Sola doğru gel biraz. Gel. Gel kapat şimdi. Kapat. Çevir direksiyonu sağa doğru. Çevir. Çevir, çevir, çevir. Gel bakalım. Gel sola doğru.
İleri.
Biraz sola çevir.
İleri bak, ileri bak, ileri bak, ağaca gidiyorsun.
Sola.
Heh, çarpmadan.
Gel.
Çevirir kendini de.
Sola, sola, sola.
Gel bakalım. Gel sağa doğru.
Hups hups Tibet.
Ama önüne bak. Bak burada ağaç var. Gel.
Tekerleklerde ne var acaba? Sen abiyi takip et, tamam mı sadece?
Gel bakalım.
Bugünlük sadece abiyi takip ediyoruz.
Gel beni takip et. Karşıya bak. Bana doğru bak. Gel bakalım. Bravo. Dur şimdi. Kapat. Kapat. Şimdi beni yine takip edeceksin, tamam mı? Gel. Yavaş. Bravo. Gel bakalım. Sola doğru dön. Dön sola doğru. Sağa doğru. Sağa doğru. Sola doğru.
Sol, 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 sol. Düz.
Kapat şimdi. Kapat. Gel bana kadar. Bana kadar gel.
Şimdi yokuş çıkacaksın.
Bana kadar gel. Sola doğru. Bravo. Hiç kapatma şimdi. Düzle. Düzle. Sağdan bırak.
Yani bir şey söyleyeyim mi sana?
Çok güzel, gel.
Yani
Gel bakalım. Önüne bak. Dön sola doğru. Gel bakalım.
Önüne bak, önüne.
Sola doğru dön şimdi. Dön sola doğru. Dön dön dön. Düzelt. Sağa doğru. Aferin sana. Bravo. Sola doğru. Bravo. Gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Sola doğru. Yavaş. Sola doğru. Dön sola. Sola dön.
Sadece seyahat edemiyoruz.
Bravo, çok güzel. Sola doğru ama orada su da var. Sola doğru. Gel bana.
no no.
Gider lakin.
Ha?
Gider yani. Zaten gözü pistte.
Şu tekerleğe bakma kısmı çok ilgisini çekiyor.
Yani neyi götürüyorum bence.
Ne? Ay yok evet. Bir o bir de gidiyorum falan bir şey yapıyorum.